İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Siber Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri İstanbul'da faaliyet gösteren bazı restoran ve eğlence mekanlarının sahte sitesini oluşturarak rezervasyon adı altında ödeme alan bir dolandırıcılık şebekesini tespit etti. Sahte rezervasyonlarla vatandaşları dolandırdıkları iddiasıyla haklarında soruşturma açılan şüphelilere yönelik yürütülen teknik ve fiziki takibin sonucunda bu sabah İstanbul'un Beylikdüzü, Güngören ve Beykoz ilçeleriyle Ankara, Adana, Artvin, Erzurum, Kocaeli, İzmir, Mersin ve Çanakkale'de eş zamanlı operasyon başlatıldı. Nitelikli dolandırıcılık suçlarının aydınlatılmasına yönelik yürütülen operasyonda 14 şüphelinin 11'inin gözaltına alındığı öğrenildi. Diğer iki şüpheliden birinin başka bir suç nedeniyle cezaevinde tutuklu bulunduğu, bir kişinin ise askerde olduğu belirlendi. Gözaltına alınan şebeke üyelerinin evlerinde yapılan aramalarda ise 23.125 lira para ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Savcılıkta yürütülen soruşturma çerçevesinde yakalanan şüpheliler sorgulanmak üzere İstanbul Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'ne götürüldü. Dolandırıcılar hakkında yürütülen tahkikat işlemleri devam ediyor.